Bu videoda Minecraft'ın çakması oyunları denedim. Çoğu çok kötü gözükse de bazıları Minecraft'ın birebir aynısı. Ve ilk çakma Minecraft'ımız Steam'de 3 dolara satılıyor. Yani çoğu ücretsiz olsa da bunu bayağı bir merak ediyorum. Ve ilk çakma Minecraft'ımıza geldik ama bu bayağı bayağı Minecraft'a benziyor. İnekler farklı, ben de farklıyım ama dünyanın dokusu birebir aynı neredeyse. Bulutların görüntüsünü bile çalmışlar. Tabi alt taraftaki envanter slotu sayısı düşük. Ayrıca envanter de tamamen farklı. Ayrıca karakteri ben seçmedim ama benim karakterime bayağı bir benziyor. Şimdi bir tane ağaç keseceğim de bu ne böyle? Yerde nedense bir tane çan var ve bunu yerleştiremiyorum. Yani çalamıyorum ve tamamen gereksiz bir şeye benziyor ve boyun fıtığım var herhalde, bu ne? Neyse bir tane ağaç kırıyorum, bakalım neler üretebiliyoruz. Odunların dokuları bile birebir aynı. Şimdi 5 tane odun topladım ve bunlarla beraber meşe tahta üretebiliyoruz. Çubukların dokusu farklı olsa da çalışma masası birebir aynı. Hemen bir tane çalışma masası ve burada daha fazla şey üretebiliyoruz. Kalkan birazcık tuhaf gözükse de üretimleri Minecraft'la birebir aynı. Kendime hemen bir tane kazma yapıyorum çünkü madene gitmemiz lazım. Madeni bayağı bir merak ediyorum. Bakalım Minecraft'taki başarımları da çalmışlar mı? Hayır, taş kırdığımda başarım gelmedi. Ama Minecraft'ta olmayan bir şey var burada. Parke taşı. Eğimli bir şekilde basamak üretebiliyoruz. Bununla beraber yukarıya çıkabiliyoruz sanırım. Tam olarak ne yaptığını anlamadım. Yine de Minecraft çakması olmayan bir şey var. Tabi Minecraft dokusu kullanıyor gene ama neyse. Oo, burada demirler de var ve dokuları birebir aynı. Hemen burada demirleri pişiriyorum ve demirler pişerken siz de kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü 600 bin abone olmamıza çok az kaldı. Ayrıca demirler pişerken fırının üzerinden dumanlar çıkıyor. Yani Minecraft'ta olmayan bir özellik görmüş olduk. Kendime hemen bir tane demir kazma yapıyorum ve maden yapmaya devam edeceğim. Yani normalde altımı kazmamam lazım. Ama sonuç olarak bu gerçek Minecraft değil. Ve sonunda bir tane maden bulduk sanırım. Oo, lavlara bak. Minecraft'la birebir aynı. Acaba yaratıklarla karşılaşacak mıyız? Onları çok merak ediyorum ve herhangi bir yaratık görmedim şu ana kadar. Ve yanlışlıkla lavın içine düştüm. Roblox hasar sesi geliyor. Ayrıca ölüm ekranı bayağı bir kötü duruyor. Doğduğumda ölüm noktasının nerede olduğunu görebilmem gerçekten süpermiş ve yaratıkları da görmüş olduk. Örümcekler bayağı korkutucu. Ve oyuna köyleri bile eklemişler. Ayrıca bu Shrek'teki kurabiye değil mi? Evet, bayağı bayağı kurabiyeler yürüyor. Ha, köylü abi.
Abone ol lan.
Gerçekten normal Minecraft'a bayağı bir benzediği için puanım 10 üzerinden 7. Sıradaki çakma Minecraft'ın konsepti diğerlerinden farklı. Çünkü bu çakma Minecraft'ta yarış yapacağız. Bayağı bir merak ediyorum, o yüzden hadi gidelim. Oyuna girdiğim gibi yarışa başladık. Bu ne? Enderman falan da var ileride. Tamam, bunları almamız lazım sanırım ve Mario Kart'a benziyor. Yanlış görmüyorsam silah var sağ tarafta. Ve onu nasıl kullanacağız? Tüm tuşlara basıyorum ve oha, Enderman'i vurdum. Ve Enderman şu an yarıştan çıktı sanırım. Şimdi de mesela tüy var. Buna bastığımızda yukarıya doğru uçuyoruz. Tamam, şimdi TNT aldım. Creeper'a doğru atabilir miyim? Aa, geriye doğru bıraktım. Ve space tuşuna bastığımızda da zıplayabiliyormuşuz.
Bu da güzel bir özellik. Arkama bakabilmek için bir şey var mı acaba? Aa var. Sağ tıklayınca arkama bakıyorum. Ama şu an önümde biri var. Onu geçmemiz lazım ve hızlandık. Hadi geçebilirim Pigman'i. Enderman de yerde yatıyor. Tüyle beraber önüne geçer miyim? Hadi yukarıya çarptım. Nasıl oluyor? Tekrardan fişek geldi. Şuradan gidebilir miyim acaba? Fişeği kullanıyorum ve işte bu. Şu an birinci sıradayım. Böyle devam edersem birinci olarak tamamlayabilirim yarışı. Tekrardan Enderman'in yanından geçiyoruz ve birinci olarak bunu tamamlayacağım. Ne kadar sağ tarafta 4 yazıyor olsa da şu an birinciyiz. Ve 4. dakikada bitiş çizgisine gelerek ilkini tamamladık. Gördüğünüz gibi birinci sırada ben varım ve sonuncu sırada Enderman var. Enderman de ölmüş. Yani kısacası ben Enderman değilim. Sıradaki yarış için de Nether'a geldik. Hemen bir tane bomba bırakıyorum köylünün önüne. Ne oluyor? Oyunu bug'a soktu. Köylü ve ben aynı anda öldük sanırım. Şimdi son tura gireceğiz ama Pigman yanımda duruyor. Tamam, birazcık yavaşlıyorum ve silahla beraber vurabilirim onu, işte bu. Şimdi TNT çıktı. Bunu da yola koyuyorum. Hadi Creeper patlar mı? Hepsine bayağı bir fark açtım ve Nether bölümünde tamamlıyoruz. Sırada son yarış var ve bu da End'de. Tabii ki de bu yarışın da galibi ben olacağım. Hemen buradan komut bloğunu alıyorum ve tüy çıktı. İlk sıraya yerleştim. Ve End yarışında birinci olarak tamamladım. İşte bu. Bu sahte Minecraft aslında fena değildi. O yüzden puanım 10 üzerinden 5. Sıradaki çakma Minecraft 50 milyondan fazla indirilmiş. Önceki videolarda daha fazla indirilenler vardı ama bunu bayağı bir merak ettim. Dünyaya girdim ve yeryüzüne düşerek geldik. Çok saçma. Bizden 2 tane odun toplamamızı istiyor. Ayrıca görüş açımız o kadar kötü ki etrafı göremiyorum bile. Şuradan atlarsam ölür müyüm acaba? Evet, hasar aldım ama ölmedim. Ayrıca canımız da yavaş yavaş doluyor. Şimdi burada 2 tane odun toplamamız lazım. Bakalım 2 tane odun toplayınca ne olacak? Evet, 2 tane odun toplama görevini tamamlamışız. Ve 2 tane odun topladığımız için bize 10 tane para veriyor. Hemen bunu alıyorum ve bizden 4 tane tahta üretmemizi istiyor. Bu şekilde görevler olması fena değil gibi ama kontroller bayağı bir zor. Hemen üretim kısmını açıyorum ve kendimizi de görebilir miyiz acaba? Tipimiz bayağı korkutucu duruyor. Neyse, hemen buradan 4 tane üretiyorum. Ve ikinci görevimizi de tamamladık. Bunu da aldığımda tekrardan görev verdi. Şimdi de bir tane çalışma masası üretiyorum ve bunu da ürettiğimizde tekrardan bir görev yapmış oluyoruz. Evet, sürekli para kazanıyorum ama bunlarla ne yapacağım ben? Mağaza var burada. Minecraft'ta mağaza görmek birazcık tuhaf sanki. Burada bazı eşyalar parayla satılıyor. Mesela 64 tane kırık taşı alabiliriz. Alıyorum hemen. Ve burada bir tane asa var. 28 zümrüte satılıyor. Peki ben zümrüt almak istesem gerçek parayla mı alıyorum? Evet, Minecraft'ı baya baya pay to win yapmışlar. Neyse, aldığım kırık taşları şuraya koymaya çalışıyorum ve çok saçma bir ses efekti geliyor. Neyse, birazcık da etrafı gezelim. Dünya aslında Minecraft'a birazcık benziyor. Doku paketi yüklemişim gibi. Envanterin orijinal Minecraft'la hiçbir alakası yok. Hatta geliştirebileceğimiz yetenekler ve büyüler var. Mesela ben ateş gücünü yükseltmek istiyorum.
Evet, şu an bir kere yükselttim ve ikinci seviyeye çıkarmak için 5 seviye olmamız lazımmış. Yeteneklerimizi nasıl kullanacağımızı bilmiyorum. Ve ayrıca burada da binekler var. Parasıyla beraber binekler satın alabiliyoruz. Ben oraya bakarken akşam olmuş bile. Karşıda da slime'a benzer bir şey var. Evet, yaratıklar da bayağı bir kötü duruyor. Yani bu çakma Minecraft'ı çok da beğenmedim aslında. O yüzden puanım 10 üzerinden 3. Sıradaki çakma Minecraft'ta tarayıcıdan oynanıyor. Ve açıkçası bundan hiçbir beklentim yok. Oyuna girdim ve buradaki ağaçları kırmam lazımmış. Tamam, çok kötü bir animasyon var ama 15 tane odunumuz olmuş. Hemen buraya yerleştiriyorum ve bir tane ev yaptık. Ayrıca tipimiz de bayağı bir kötü duruyor. Şimdi minyonları çağırabilmek için 45 tane oduna ihtiyacımız varmış. Ve her ağaç kırdığımızda da 15 odun kazanıyoruz. O yüzden birkaç tane ağaç kırmamız lazım ve ağaçları kırdıktan sonra tekrardan canlanıyorlar. Neyse, 45 tane odunu hemen buraya yerleştiriyorum ve küçük Steve'ler ağaç kırmaya gidiyor. Kırdıkları odunları da biz alıyoruz. Şimdi de bir tane market inşa etmemiz gerekiyor. O yüzden burayı kırıyorum ve odunları yerleştirdiğimde marketimiz burada. Köylü de bizim için çalışıyor. Elimizdeki odunları burada satabiliyormuşuz. Ve sağ üstteki parayla ne alabiliyoruz acaba? Paralarla beraber burayı geliştirebiliyoruz. Ve geliştirdiğimizde yeni bir tane daha Steve geldi. Bizim için çalışıyor hepsi. Ve topladığımız odunlarla beraber burada bir sal inşa ettik sanırım. Ama sala binemiyoruz. Yani bununla ne yapacağımızı bilmiyorum. Şimdi birazcık daha tahta topladım. Bu tahtaların hepsini satıyorum ve 123 altınımız oldu. Ve bununla beraber evimizi geliştirmemiz lazım. İkinci seviye yükselttiğimde sağ tarafta bir yer oluştu. Burada da sanırım kırık taşları kasıyoruz. Yanına geliyorum ve baltayla kırık taşı kırdım. Birazcık saçma olsa da hemen burayı açıyorum ve şans bloğu geldi. Bunu nasıl alabilirim bilmiyorum. Tıklasam da herhangi bir şey olmuyor. Yeni açtığımız yerde de karakterimizin skinini değiştirebiliyoruz. Herobrine bile var. Ama bizim karakter kesinlikle daha yakışıklı gibi. Bakalım burayı açtığımızda ne olacak? Artık buradaki tahtaları da kıran çalışanlarımız var. Şimdi yeni yeri de bayağı bir merak ettim. Artık kırık taş kasan çalışanlarımız var. Bu sayede adamızı sürekli geliştirebiliyoruz. Ama açıkçası çok da beğenmedim. O yüzden bu oyuna puanım 10 üzerinden 3. Sıradaki çakma Minecraft 10 milyondan fazla indirilmiş. Ve bunu yorumlarda biri önermişti. O yüzden bayağı bir merak ediyorum. Evet, dünyaya girdim ve bu bayağı bayağı Bedrock'ın birebir aynısı. Minecraft'ı tekrardan çalmışlar. Gözlerin kırpması bile aynı. Hemen buradan birkaç tane odun kırıyorum. Bakalım nasıl üretimler yapabiliyoruz. Hemen envanteri açıyorum ve burası baya baya Bedrock'ın aynısı. Yani birebir Minecraft'ı kopyalayan insanlara niye hiçbir şey olmuyor anlamış değilim. İstersek yukarıdan dans bile edebiliyoruz. Bu animasyonların hepsi normal Minecraft'ta da var. Chunkları maksimum 12'ye kadar yükseltebiliyoruz. Orijinal Minecraft'ta telefondan girdiğimde 22 chunk'a kadar yükseltebiliyoruz. Yani burada sınıfta kaldı. Ama yine de orijinal Minecraft'ı bedavaya oynuyorum. Tabi sürekli reklam çıkıyor ama bedava denebilir. Bu arada çok sinir bozucu bir şey fark ettim. Açık barıyla canın bulunduğu yerler kenarlarda değil ortaya getirmişler. Bunu neden böyle yapmışlar bilmiyorum ama bu çakma Minecraft'ta puanım 10 üzerinden 7. Sıradaki çakma Minecraft Doki Doki'yi Minecraft'a uyarlamış. Bakalım Minecraft görsel roman olarak nasıl gözükecek? Evet, oyuna girdik ve karşımızda kiraz ağacı var. Sonunda el sanatları günündeki ilk günüm. Ve oyunu da tıklayarak oynuyoruz. Yani alt taraftaki yazılar değişecek ve onları okuyacağız. Ve sonunda aşkı bulacağınız yer burası mı diyor. Bunu kimin söylediğini bilmiyorum ama neyse. Kulübün ilk buluşmasının burada olacağı söylenmişti ama henüz kimse gelmemiş gibi görünüyor. Kapıya doğru yürümeye başlıyorsunuz ki bir anda Creeper geldi ve saçlarının üzerinde TNT yazıyor. Creeper baya bir anime kızına dönmüş aslında. Merhaba, El Sanatları Kulübü'nün yeni üyesi sizsiniz değil mi diyor. Valla benden uzak dursan iyi olur, patlayabilirsin her an çünkü. İsmi Christy'ymiş ve baya bir Creeper'a benziyor ismi. Tabi istersek ona cevap da verebiliyoruz. Tanıştığıma memnun oldum Christy. Evet, Christy gitti ve biraz zaman sonra Blaze geldi. Blaze birazcık farklı duruyor. Saçları tamamen alevden oluşmuş. Ve voleybol oynarken bize çarpmış. İsmi de Blair'iymiş. Evet, sadece ismini söyledi ve gitti. Bu birazcık tuhaftı diyeceğim. Ve hala daha seni duyabiliyorum diyor. Neyse, birazcık daha bekliyorum ve Andy geldi. Galiba bu Enderman. Şükürler olsun Enderman'i kız yapmamışlar. Yoksa yorumlarda büyük bir ihtimal. Evet, şimdi Enderman'le de tanıştık. Sıradaki öğrenci de Warden galiba. İsmi de Wally. Karakterlerin çizimleri gerçekten çok güzel olmuş. Boynuzlarına bak. Sıradaki öğrencimizin adı da Jerry'miş. Ve bu baya baya köylüye benziyor. Buruna bak. Burundan tanıdım. Ve bu köylü bir şey diyecek sanırım.
Abone ol lan.
Aynen abi. Ve Jerry'nin üzerinde nedense kıyafeti yok. Neden kıyafeti olmadığını soruyorum ve sadece bana gülüyor. Şimdi birisini elemek için seçim yapma zamanıymış ve aralarından kesinlikle Andy'yi eliyorum. Çünkü Andy Enderman ve Enderman'leri sevmiyorum. Ve tekrardan Christy geldi. Onunla konuşuyoruz ve sürekli böyle devam ediyor oyun. Farklı şeyler denediği için oyuna puanım 10 üzerinden 5. Sıradaki çakma Minecraft bayağı bir sinir bozucu olacak. Neden böyle dediğimi şimdi anlayacaksınız. Evet, oyuna girdim ve Mario'ya bayağı bir benziyor. Şuradan mantarı çıkartalım diyecektim de niye öldüm ben? Tamam, sanırım mantarı çıkarmayacağız. Devam ediyorum ve burada Creeper var. Hemen geçelim buradan ama Creeper altıma geliyor. Tamam, daha dikkatli olacağım ama Creeper çekilir misin lütfen? Aynen. Ne alaka? Yanlışlıkla buraya geçtim. Yukarıya doğru zıplayamıyorum zaten ve burayı ittirebiliyormuşuz. Neyse, devam ediyorum ve buradan yukarıya çıktığımda çıkamadım. Ve bunun içinden geçiyorum. Çok saçma. Neyse, buradan devam ederim ben de ve önüme duvar çıktı. Şimdi tekrardan oraya gidiyorum ve nasıl geçeceğiz buradan? Tam ucuna geldim. Creeper'ın gitmesini bekliyorum ve zıpladım. İşte bu. Tamam, tekrardan çıkıyorum. Creeper gelmeden hadi. Şimdi hiçbir şeye temas etmeden dümdüz gidiyorum ve burada tuğlalar var. Bayağı bir şüpheli duruyor aslında. O yüzden ben bunun üzerinden atlayacağım ve evet, herhangi bir şey olmadı. Şimdi bu Creeper'ın üzerinden de atladık mı? Ne oluyor? Bloklar saçma sapan bir şekilde dağılıyor. Tamam, sanırım burada atlayıcı bitiyor ve işte bu. Birinci bölümü tamamladık.
Sırada ikinci bölüm var ve buradan da Nether'a gidiyoruz. Bence burası çok da zor olmayacak. Zıplayıp öyle geçmeye çalışacağım ve gerçekten çok sinir bozucu. Ve bu sefer başardım, işte bu. Evet, orada Ghast var ve Ghast bakmıyorken hemen karşıya zıplıyorum. Şunları ittiriyorum ve aslında bloğun üzerine çıkabiliriz. Evet, işe yaramıyormuş. Tamam, bu sefer yapacağım, inanıyorum ve iskelet dur. Evet, iskelete çarptım şimdi de. Tamam, bu sefer yapacağım, hadi işte bu. Şimdi iskeleti de geçmemiz lazım. Şu an çok iyi gidiyoruz. Hadi buradan atlamam lazım. Ve boom, atladım. Şimdi bu iskeleti de geçmem gerekiyor ve çok iyi gidiyoruz da araya aldılar beni. Bu oyundan nefret ediyorum. Sıradaki çakma Minecraft'ta tarayıcıdan giriyoruz ve hiç beklentim yok. Ama yine de sırada bu olduğu için basıyorum. Oyuna girdim ve silahlarımız var. Baya baya silah eklemişler Minecraft'ta. Evet, karşıda farklı bir oyuncu gördüm. Onunla kapışmaya gidiyorum ve o da başka bir yere gidiyor. Millet yapılar falan yapmış. Şurada da bir tane adam var. Onu vurabilir miyim acaba? Hadi. Tutturamıyorum ki. Aa, böyle vurabiliyormuşum. Kaçma, gel buraya. Evet, ikisi kapışmaya başladı ve seni öldürebilirim. Aynen. Gel buraya, işte bu. Hemen ikisinin de silahlarını alıyorum buradan. Ve 150 tane bloğumuz oldu. Ve oyun bir anda Fortnite'a dönüştü. Ne oluyor? Biri ağacın üzerinde pusmak için yer yapmış. Hemen buraya yerleşiyorum ve gelen olursa buradan onu vuracağım. Benimle beraber oynayan baya bir oyuncu varmış. Haritaya baktığımda da gerçekten devasa bir harita var. Harita baya bir büyük olduğu için onları aramam gerekiyor. Yaklaştıkça silah sesleri duymaya başladım ve karşıda biri var. Tamam, beni fark etmedi, arkasından yaklaşıyorum ve açık hedefsin bana. Hadi işte bu. Şu anda 2'de 2 gidiyorum ve ölene kadar devam edeceğim. Evet, bayağıdır yürüyordum ve biri bana ateş etti. Şuradan AWP ile beraber saldırıyor. Tamam, onu avlamamız gerekiyor ve evet, bu adam galiba profesyonel. Aslında bu oyun fena değildi. Bu oyuna puanım 10 üzerinden 5. Sıradaki çakma Minecraft oyuna diyaloglar ve rol yapma ekliyor. Yani oyun RPG türüne dönüyor. Bunu gerçekten bayağı bir merak ediyorum. O yüzden oyuna girdim ve izometrik kamera açısıyla oynuyoruz. Başka bir gün macera aramak için başka bir fırsat diyor. Evet, Steve olarak oynayacağız ve etrafa tıklayarak hareket edebiliyoruz. Yatağa tıkladığımda da evet, uyudum. Şimdi aşağı inmemiz lazım. Peki sandığımızda ne var? Bir tane kazma. Hemen alıyorum ve şu anda sıfır paramız var. Evet, evden çıktım ve burada bir tane daha sandık var. Sandıktan demir kılıcı da alıyorum ve köylüyle konuşalım. Ne diyecek acaba? Merhaba Steve, ben çiftçiyim. Birinci seçenek ne yapıyorsun? İkinci seçenekte günün nasıl geçiyor? Evet, buradan istediğimiz seçeneği seçebiliyoruz. Ne yapıyorsun diyelim. Ah, bilirsin işte. Sadece eski usul çiftçilik. Şüpheli bir şey yok ya da öyle bir şey. Yani böyle bir şey demesi bence daha şüpheli ama neyse. Ve kamera açısını da istediğimiz gibi oynatabiliyoruz. Tamam, buradan devam edelim ve burada mağara girişi var. Zaten demir kazmamız da vardı. Birazcık madende zaman geçirebiliriz sonuçta. Evet, madene geldim ama demir falan yok etrafta ve zombiyle karşılaştık. Şimdi sıra tabanlı savaş sistemi olacak galiba. Onun için ne yapmam gerekiyor anlamış değilim. İstediğim bir yere geçiyorum ve sıradaki tura geçiyoruz. Yani şu an ne yaptığımı anlamış değilim tam olarak. Sanırım onlarla savaşmak istiyorsak yanlarına geliyoruz ya da kaçabiliriz. Tamam, ben yakınlarına geliyorum ve onlarla savaşacağım. Birinci zombiyi kestik. Sırada ikinci zombi var. Hadi bunu da keseriz.
Ve ikinci zombiyi de kestik. İşte bu. Şimdi zombiler gelmeden elmasları kasabiliriz aslında. Çünkü bizim demir kazmamız var. Ama zombiler karşıya geçmemize izin vermiyor. Şimdi onlardan kaçmak istiyorum. Canım çok az çünkü. Ve zombiler de peşimi bırakmıyor asla. O yüzden yapacak bir şey yok. Savaşmamız gerekiyor. Demir kılıçla vuruyorum ve tek yedi. Sana da vuruyorum ve sen de öldün. Ve artık buradaki elması alabiliriz. Şimdi geriye dönmem lazım. Çünkü bir canım kaldı. Ve çıkışı ararken burada bir tane sandık buldum. Ama sandığın içerisinde bir şey yok. Neyse, buradaki demiri alıyorum ve kaçmam lazım. Tamam, sanırım çıkışı bulduk ve mağaradan kurtulduk şu anda. Şimdi mağaradan çıktım ve buradaki yol nereye gidiyor acaba? Evet, geldim ve köy burada. Buradan devam ederek farklı yerlere gidebiliyoruz. Mesela burada dungeon var sanırım. Peki bu köprüden ilerlersek, o Nether portalı. Ve şimdi buradan Nether'a gitmemiz gerekiyor. Ama çakmak taşımız yok. Hemen portal sandığına bakalım ve içinde demirle çubuk var. Hemen çalışma masasına gidiyorum ve bir tane çakmak taşı ürettik. Artık Nether'a gidebiliriz. Aynen öyle. Evet, Nether'a geldik ve bu taraftan ilerlediğimde o mavi ormana geldik. Ve buradaki köylü abiyle takas yapabiliyoruz sanırım. Neyse, burada Enderman varsa Enderman kesmeye geldim. Ve burada iki Enderman'imizi bulduk. Onunla savaşmamız lazım ama göremiyorum Enderman'i. Tamam, şöyle kamera açısını değiştiriyorum ve onunla beraber savaşıyorum. İşte bu, ilk Ender incimizi aldık. Şimdi diğer tarafta da Fortress var. Hemen oraya da gidiyorum. Burada Blaze'leri bulmamız lazım. Tamam, ilk Blaze'imizi buldum ve ona tek attım. Blaze çubuğunu da aldık. Şimdi elimdeki eşyalarla üretim yapayım dedim ve elmas AK-47 ürettim. Yani artık bir tane silahımız var. Buradan hemen tekrar dünyaya dönüyorum ve burada farklı bir yer buldum. Burada bir tane yatak var. Yatalım bari, canımızı doldururuz. Ayrıca buradan merdivenlerle inilen bir yer var. Neresi burası? Evet, şu an yer altına indim ve burası Stronghold'a benziyor. <laughs> Aynen öyle. Hemen buraya gözü yerleştiriyorum ve portal açıldı. Hadi ejderhayı kesmeye gidelim. Evet, burada yollar yapılmış bile. Yollar garip bir şekilde kayboldu. Ejderha da burada. Hemen buradan kuleleri patlatmam gerekiyor. Ve tüm kuleleri patlatıp hemen geliyorum. Tüm kuleleri patlattım. Sıra ejderhayı kesmekte. Ejderhanın üzerine basıyorum ve diyalog çıktı. İstersek ejderhayla savaşabiliyoruz ya da onu sevebiliyoruz. Ben yine de öldürme taraftarıyım. O yüzden 1'e bastım. Tamam, şimdi ejderhaya saldırıyorum ve bayağı fazla vuruyor bize. Evet, öldüm ve zırhım da yok. O zaman ejderhayı sevelim bakalım. Evet, ejderhayı sevdim ve bayağı bir mutlu gözüküyormuş. Ve ejderhayı sevdim diye oyunu bitirdik. Evet, bu bayağı bir tuhaf olsa da buna puanım 10 üzerinden 7. Sırada bir tane daha çakma Minecraft var. Ama ona sonraki videoda bakacağız. Sıradaki videonun hızlı gelmesi için videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsin. Ayrıca ekrana çıkan videoları da izlemeyi unutma. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.